Ahmet Davutoğlu dün bana yine saldırmış. Ahmet Davutoğlu, benim Türk devleti ve Türk milletinden gizlediğim hiçbir şey yok, hiçbir zamanda olmayacak. Geçen sene Mossad'dan ders aldığımı söyledin, yalan söyledin. Seni mahkemeye verdim. Avukatın savunma olarak Ahmet Davutoğlu Ümit Özdağ kastetmedik dedi. Yalan söylettin, sözünün arkasında duramadın, dava düştü. Sonra da avukatın dava düştüğü için benden ücret istedi. Şimdi Mossad'dan briefing aldığımı söylüyorsun. Ben Mossad'dan briefing de almadım, ders de almadım Ahmet. Gelelim gerçeğin ne olduğuna. Bak dikkatli dinle. Bir daha hata yapma. ASAM, yani Avrasya Stratejik Araştırmalar Merkezi başkanı olduğum dönemde 1999-2002 yılları arasında dünyanın birçok ülkesinde düşünce kuruluşlarıyla toplantılara katıldım. Amerika Birleşik Devletleri, Çin, İran, İsrail, Rusya. Bu ASAM senin yönetim kuruluna girmek için çok çabaladığın, bana Ahmet Davutoğlu'na askerler karşı çıkmaz, harp akademilerinde derse gidiyor artık dedirttiğin ASAM'dan bahsediyorum. Bu ricalara rağmen, araya koyduğun adamlara rağmen senin yönetim kuruluna girmene itiraz ettim ve yönetim kuruluna alınmadın. Hatırladın değil mi Ahmet? Unutmuş olamazsın. Evet, İsrail'de de değişik toplantılara ekip olarak katıldık. Ben bu ekibin başkanlığını yaptım bu toplantılarda. Bu toplantılarda ASAM heyetinde emekli orgeneral, emekli Milli Güvenlik Kurulu eski genel sekreteri, emekli kuvvet komutanı, emekli büyükelçi, emekli tüm generaller de ASAM heyetinde bulunuyorlardı. Her seferinde Türk Büyükelçiliği ile irtibat içinde olundu. Ve ben bu toplantılarının tamamını Türk devleti ile, bazılarını da kamuoyuyla paylaştım Ahmet. Evet, Mossad'dan briefing almadım. Ancak bir İsrail düşünce kuruluşunun düzenlediği bir çalıştayda İsrail ordusundan bir istihbaratçı tümgeneral, Türk Büyükelçiliği'nin temsilcisinin de olduğu ve yanımda oturduğu ortamda bize Orta Doğu'ya İsrail ordusunun bakışı konusunda bilgi verdi.
Ahmet, özetle bak, ben Mossad'dan ne senin söylediğin gibi ders ne de briefing almadım ama İsrailli bir düşünce kuruluşunun çalıştayında bir tümgeneralin briefingini dinledim. Bunu da kamuoyuyla ben paylaştım. Sen de videosunu yeni izlemişsin. Onu söylüyorsun en son olarak. Mossad bitti, şimdi general geldi. Gizli olsa paylaşır mıydım Ahmet? Ben doğruya bütünüyle aktarıldığı zaman doğru derim. Ahmet Davutoğlu, ben senden farklı olarak işimi çok iyi yaparım. Sen Türk Dışişleri tarihinin en kötü Dışişleri Bakanısın. Ben ASAM Başkanlığı'nda çok iyi yaptım. ASAM'ın alt kuruluşu olarak kurduğum Ermeni Araştırmaları Enstitüsü adlı enstitü, Babacan'ın Dışişleri Bakanlığı sırasında Türk Dışişleri Bakanlığı'na bağlı bir kurum haline getirildi. Sen de 2-3 ay sonra Dışişleri Bakanı olunca bu kurum sana da bağlandı. Ben kurum kurup devlete hem de senin ve Babacan'ın döneminde hediye etmiş bir adamım. Gelelim Ahmet benim soracağım sorulara. Ahmet Davutoğlu, ABD'nin en önemli dış politika dergisi ve Amerikan derin devletinin entelektüel yüzü olan Foreign Affairs dergisi seni ABD'nin Ankara'daki adamı diye ifade etti mi, etmedi mi Ahmet? Ve gelelim ikinci soruya. Beşar Esad devrilince Trump, Suriye'nin Yahudilere vaat edilmiş toprakların parçası olduğu kabulünden hareket ederek 2000 yıldır devam eden işgal sona erdi dedi. ABD'nin Ankara'daki en iyi adamı olarak sen bu 2000 yıllık işgalin bitirilmesine nasıl bir rol aldın? Ahmet, senin İsrail'le çok derin bir bağın var. Bu nereden geliyor? Beni daha fazla zorlama Ahmet Davutoğlu. Ve son olarak korkma. Zerre kadar cesaretin varsa gel televizyonlarda konuşalım. Öyle sağdan soldan topladığın 2-3 kişinin karşısında yaptığın öfkeli konuşmalarla bu işler olmuyor. Gel de Ahmet, dosyaların üstünde tek tek dosyaları konuşalım. Bu kadar cesur musun Ahmet? Yüreğin var mı?